Yanımızda. Başkanım hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum, sağ olunuz katıldığınız için.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum. Bütün izleyicilerimizi saygıyla selamlıyorum.
Sağ olun efendim. Şimdi Antalya Muratpaşa Belediyesi'nin bir forumu var, başlayacak. Dolayısıyla ismini de Forum Muratpaşa koydunuz. Neler olacak? Biz bu forumdan ne anlayalım?
Evet, ilkini çarşamba günü yaptık. 18 Eylül'de yaptık. İkincisi 13 Ekim'de. Forum şu, Türkiye'mizin bütün konuları, bütün önemli konuları yeniden konuşmaya ihtiyacı var. Ekonomik konuları, sosyal konuları, işte eğitimle başladık. Göç konumuz var, su sorunu var, iklim değişikliği konusu var. Çok ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Bütün bir dağarcığımızı, potansiyelimizi gözden geçirmeye ve geleceği yeniden ele almaya ihtiyacımız var. Tabii demokratik ülkelerde bunu sadece kamu yönetimi yapmaz. Toplum da yapar, yerel yönetimler de yapar, sivil toplum kuruluşları da yapar. Toplumun ihtiyacı olan her şey yerel yönetimlerin de çalışma alanına girer.
O zaman şöyle mi, yani tespit edilecek ve daha sonrasında çözüm önerileri sunulup yapılacak mı? Sadece öneriler var.
Önerilerimiz tabii eğitimi tamamladık örneğin. Eğitimde müthiş bir toplantı oldu. Rifat Okçabal hocamız, Erhan Ertürk hocamız, Armağan Erdoğan hocamız, CHP Parti Meclis üyesi konuştular. Meliha Okur modere etti. Katılan eğitimciler konuştu. Antalya'dan katılan veliler, öğrenciler, herkes konuştu. Biz de konuştuk belediye olarak. Biz de bir eğitim kurumuyuz bir taraftan. Sosyal denge amaçlı. Harika öneriler çıktı. Hele hele bugünün Türkiye'sinde hani Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli diye bir modelin tartışıldığı da bir ortamda ki zaten eğitimi tartışmaktan hiç geri kalmadık. Habire sistem değiştirdik biliyorsunuz. Oysa eğitim hem ekonomimizin altyapısı hem sosyal yapımızın altyapısı.
Ne eksikti? Konuşurken, o eğitimler verilirken neyi eksik buldunuz siz o forumun içerisinde?
Forumun içinde bir eksik yok. Forum muntazam.
Hayır, konuşurken forum açısından söylemiyorum, eğitim açısından.
Evet, Türkiye'miz açısından eğitim başlı başına konuşulacak bir konu. Önerilerimize girelim. Eksiklikler kendiliğinden ortaya çıksın isterseniz.
Lütfen.
Birincisi, yasaların yeniden ele alınması lazım.
Tamam.
Değerlere saygılı ancak laik, bireyi güçlendirici, bireyi özgürleştirici, dünyayla rekabet edecek kendine güvende bireyler yetiştirmemiz lazım. İkincisi, eğitim politikalarımızın ekonomik kalkınmayı sağlayacak şekilde olması lazım. Eğitim soyut bir insani gelişim problemi değil. İnsani gelişim elbette önemli, sosyal gelişim elbette önemli. Ama eğitim aynı zamanda bütün sektörlerde üretimi yükseltebileceğiniz, dünyayla rekabetçi olabileceğiniz, dünyaya hem entegre hem dünyanın bir parçası hem de dünyayla rekabetçi olabileceğiniz bir altyapı eğitim toplumlar için. Bizim için de o seviyede nesiller yetiştirmemiz lazım. O seviyede olmamız lazım. Daha fazla bütçe ayırmamız lazım.
Çünkü genç sayılabilecek dünya ortalamasına göre giderek onu maalesef hani bir miktar kaybediyoruz ama dünya ortalamasına göre genç sayılabilecek bir nüfusumuz var. Bu nüfusun biraz önce konuştuğumuz koşullarda gelişmesi lazım. Neye ihtiyaç varsa ona göre şekillenmesi lazım. O lise mi, bu lise mi, şu liseye mi gitsinler, bu liseye mi? Sen hangi liseyi açarsan aç. Eğer robotik kodlama eğitimi, yazılım altyapısı, matematik dünya standardında, teknoloji okuryazarlığı ya da yabancı dil dünyayla akredite olacak, dünyayı kavrayacak, geliştirecek, rekabet edebilecek düzeyde. Bunu öğretmiyorsan, lisenin adı şu olsa, bu olsa yolda kalırsın.
Bir şey fark etmiyor diyorsunuz.
Yolda kalırsın.
Evet.
Karın doyurmaz, ülkeye gelecek sağlamaz, kalkınma temin etmez, işler çıkar. Boş işleri tartışır durursun. Şu liseyi mi çok açalım, bu liseyi mi çok açalım, buraya mı gitsinler, oraya mı gitsinler? Bu boş tartışmalarla 10 yıllarınızı harcarsınız. İşte böyle olur. 255 milyar dolar ihracat, 361 milyar dolar ithalat olur. Yani üretemediğiniz zaman yeterince böyle tablolar çıkar. Eğitim sistemi bunun altyapısı. Yargı gibi, demokratik kurumlar gibi, diğer kurumlar gibi. Devam edecek olursak, fiziki mekanları geliştirmek, bağımlılığa karşı etkin mücadele etmek, bunların hepsi daha fazla bütçe gerektiren şeyler. Onun dışında sıralama sınavlarının başka bir şeye dönüştürülmesi şart. Sıralama sınavları öğrencileri sınavmatik haline getiriyor. Çocukların yaratıcılığını, gelişimini engelliyor. Basit bir döngü içinde tutuyor insanları. Oysa bugünün dünyası yaratıcılık, yenilikçilik, inovasyon dünyası. Yeni buluşlar, startup şirketler, projeler, ona yönelik bir teşvik ve girişimci iklimi, yüksek teknolojide rekabet. Bunlar gerekiyor bir ülkenin kalkınabilmesi için. Böyle bir eğitim altyapınız, insan kaynağı altyapınız olması gerekiyor. Yine yapay zeka, otomasyonlar, dijital içerikler, dijital sistemler, akıllı sistemler, bütün dünyanın habitatı bu. Buna ne kadar entegre edebilirseniz yeni nesillerinizi eğitirken hem yapay zekadan yararlanmanız lazım, hem de bu yeni nesillerin o içerikleri üretebilecek nitelikte nesiller olması lazım ki dünyayla rekabet şansınız olsun.
Tabii. Muratpaşa Belediyesi de yapay zekayı kullanıyor mu? Siz zaman zaman bakıyor musunuz yapay zekaya?
Bizim inovasyon merkezimiz vardır.
Mini kuluçka merkezi. Sırf inovasyon fikrini ile yaymak için, habitatımıza, kendi bölgemize yaymak için kurduğumuz bir yer. 7 girişimci gruba ücretsiz ofis tahsis ettik. 7'si de ihracat yapar, yazılım satar.
Yapay zeka.
Yapay zeka daha farklı bir şey. Daha işte Big Data'dan alıp kendine göre sonuçlar çıkaran farklı sistemler. Biz böyle bir merkez kurduk şehrimizi değiştirmek için. Çok da faydalı oldu. Hem teknoparkların çalışma düzenini ne ilham verdi, ilham aldı, etkileşime girdi. Hem işte ticaret odamızın, organize sanayi bölgemizin çalışmalarıyla etkileşime girdi. Şehrimizin potansiyelini çok olumlu yönde etkiledi. Bütün Türkiye'nin bir girişimcilik merkezine dönüşmesi lazım. Bütün eğitim sisteminin bir fikir kuluçka merkezine dönüşmesi lazım. Ve kendimize göre ulusal ölçekte bir melek yatırımcı portföyü. Yani bu dünyada çok yaygın bir terminoloji. Dünyada da zaten böyle bir ekosistem var. Yani iyi fikirlere para yatıran gönüllü yatırımcılar.
Evet.
Ama dünyadaki o sisteme her zaman ulaşmamız mümkün olmaz ise ulusal ölçekte de bir iyi fikirlere, dünyayla rekabetçi olabilecek fikirlere yatırım yapan bir sistemi behemahal kurmamız şart Türkiye'mizin geleceği için. Eğitimde konuşacaksak bunları konuşmamız lazım. Yani adı ne olsun? Maarif diyelim. Ya marifi kim biliyor sokakta? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Ciddi bir konu bu. Türkiye yüzyılı. Bütün yüzyıllar Türkiye yüzyılı. Türkiye'nin bu yüzyıl mı sadece yüzyılı? Bütün yüzyıllar Türkiye yüzyılı. O propagandif lafı oraya koymakla zaten işin ciddiyetini bence zaafa uğratmış oluyorsunuz. Milli eğitim modeli yerine, hadi milli, o da yabancı menşeli, bize dilimize girmiş kullanıyoruz. Model hepimiz kullanıyoruz. Milli de şeyi de zaten milli olması gerekiyor sistemlerin. Oradaki bir Türkçe herkesin anladığı eğitim lafı Türkçe kökenli. Onu alıp marif koyuyorsun oraya. Bir de milli şahsiyet yetiştireceğiz diyorsun. Ya milli bir Türkçe kelimeye, bir tane Türkçe kelimeye arada tahammül edemiyorsun. Sonra milli şahsiyet yetiştirmekten söz ediyorsun. Ne paradokstur. Oysa konuşmamız gereken şeyler bunlar. Dünya ile rekabetçi olabilmek, dünyada girişim ikliminin öncülerinden olabilmek, yüksek teknoloji üretmek ve yüksek teknoloji ihraç edebilmek. Toplumumuzu çatıştırmanın, böyle laflar üzerinden kutuplara ayırmanın, boş içerikli tartışmalar açmaya çalışmanın manası kime ne hayrı var? Çocuklarımıza, geleceğimize yön verebilir mi bunlar?
İçerik önemli diyorsunuz başkanım. Tabii.
Elbette dünyaya uyumlu eğitim sistemi koymanız lazım. Türkiye'nin karnının doyması lazım. İnsanlarımızın 3'te 2'si gıda alırken zorlandığını ifade ediyor.
Gıda ve iklim krizi var mı?
Aralık ayındaki oturumumuz su, gıda ve iklim krizi. Aralık ayında da bunu konuşacağız. Yıl boyu devam edecek. 8 ay bunları konuşmaya devam edeceğiz.
Aa, çok güzel. Ya bu bir ayda tamamlanmıyor. Yıl boyunca bu forumlar seri halde devam edecek.
Tabii komplike problem çözmeyi öğreten, farklı disiplinlerden yararlanarak sorunları çözmeyi, analitik düşünmeyi öğreten bir eğitim sistemine geçmemiz şart. Hibrit okullar kurmamız şart. Yani okullar sadece teorik eğitim değil, aynı zamanda uygulama sahasında, aynı zamanda işte sanayide, toplumun içinde, sivil toplumda, yaşamın olduğu her alanda eğitişim olabilmeli. Kapalı sınıf modelinin ötesinde bir eğitim sistemi Türkiye'mizin geleceği için çok daha faydalı olur. Sürekli sınıfa kapanmış, enerji regülasyonu olmayan kuşaklar yeterince yaratıcı, yenilikçi, Türkiye'nin geleceği için üretim yapacak kuşaklar takdir edeceksiniz ki olmaz. Daha dinamik, daha barışık, daha özgür insanlar yetiştirmemiz şart.
Evet.
Girişimcilik diyoruz, tekrar oraya dönmemiz lazım. Çünkü 100 yıl içinde bulunduğumuz, gerçekten 21. yüzyılı kucaklamak istiyorsak ve ayakta kalmak, gelişmek, gelecek nesillerimizin dünya standardında olmasını sağlamak, ülkemizin ekonomik krizleri aşıp dünyada fazla veren, dış ticaret fazlası veren ülkeler arasına girmesini sağlamak istiyorsak, Türkiye'nin neresinde olursa olsun bütün girişimcileri, yeni fikri olanları, yaratıcı, yenilikçi fikri olanları çok güçlü bir şekilde toplum olarak, kamu olarak hep beraber desteklememiz lazım. Öğretmenlerimizi yeniden bugüne uygun bütün öğretmenlerimizin mutlaka talep edeceklerdir. Çünkü çok hızlı değişiyor bilgi, kuşaklar çok hızlı değişiyor.
Tabii.
Öğretmenlerimizin bir rol model, bir lider olmasını sağlamamız lazım çocuklarımıza. Sadece teknik bir şeyler öğreten insanlar değil, dünyaya bakış açısı olarak yenilikçi, ufku geniş, milletimizin geleceğine sirayet edecek bir üretim duygusunu kamçılayan, cesaret verici liderler olması gerekiyor.
Yön tutabilecek.
Eğitim sistemimiz bu eksen üzerine oturursa ancak 21. yüzyılda refah, demokrasi, adalet, kalkınma, üretim, bunların hepsini tesis edecek bireyler yetiştirebilir. Ama biz kalkıp böyle terminolojisiyle bile sınıfta kalan şeylere kafa yorarsak olmaz.
Oradan çıkmamız lazım yani. Evet.
2019 yılında Cumhurbaşkanlığı'nın hazırlattığı 11. Kalkınma Planı var.
19 Temmuz 2019'da da meclisten geçmiş. Harika bir yaklaşım var. Bizim eğitim çalıştayımızın sonuçlarıyla çok örtüşüyor. Ben bu şu an işte adına maarif modeli dedikleri sistemi hazırlayanlara öneriyorum, açıp okusunlar.
Evet.
Hadi bizler işte muhalefet partileri olarak görülüyoruz. Türkiye'ci bakış açımız dikkate alınmıyor. İşte biz Atatürk'ün yolundayız, hadi bizi dinlemezler. Ama açsınlar Cumhurbaşkanlığı'nın hazırladığı 11.
2019'daki.
Kalkınma Planı'ndaki eğitim pasajlarını okusunlar.
Aynı.
Belki hazırlayacakları modele biraz çeki düzen vermelerine neden olabilir. Öncelikle toplumumuzu kutuplaştırıcı tutumlardan, toplumumuzu oyalayıcı tutumlardan bir uzak dursunlar. Dünyada ne olup bitiyor, ne olması gerekiyor? İşte bizim çalıştayımızda ortaya çıktığı gibi 11. Kalkınma Planı'nda da yazıyor.
Aynısı var aslında diyorsunuz, değil mi?
Tabii. Yani vizyon olarak var. Madde madde belki tıpatıp uymuyordur ama yaklaşım olarak teknik eğitim yapılması gerektiği, teknik uzmanlığın arttırılması gerektiği, girişimciliğin müthiş özendirilmesi gerektiği, bunlar sır değil ki, bunlar bütün dünyada zaten rekabetin unsurları.
Evet. Anladım. Tabii. Hı hı.
Siz neyle uğraşıyorsunuz? Dünya neyle uğraşıyor?
Evet. Şimdi peki bunu okullara yansıtması nasıl olacak? Nasıl okullarla birlikte bu forumu yürütebileceksiniz?
Bunu böyle bir yaklaşımı diyelim ki ilgili bakanlığımız benimsedi. Bütün Türkiye'ye bunu önce anlattığı toplumsal mutabakat çok kolay. Çünkü aklın yolu bir. Bütün dünya zaten böyle yapılanırsa rekabet edebiliyor. Daha sonra meslek içi eğitim süreçleri başladı. Buna uygun bir model, bir çerçeve oluştu. Sizin hangi liseyi açtığınız o kadar önemli değil ki. Düz lise mi, İmam Hatip Lisesi mi, şu mu bu mu, toplumu niye kutuplaştırıyorsunuz? Açtığınız liseye dünya standardında matematik koyabiliyor musunuz? Dünya standardında yabancı dil koyabiliyor musunuz? Teknoloji okuryazarlığı koyabiliyor musunuz? Çocukları rekabetçi yapabiliyor musunuz? Sonuçta bu dünyanın içinde yaşayacağız, bu dünyanın içinde karnımızı doyuracağız.
Evet.
Niye boş işlerle bu toplumu oyalıyorsunuz? Niye boş işlerle toplumu çatıştırıyorsunuz? Bütün topyekün, bütün okullarımıza bu standardı koyduğumuz zaman zaten başka bir habitat, başka bir üretim iklimi, başka bir ekonomi, başka bir sosyoloji ortaya çıkacak. Yeni nesiller geçmiş nesillerin uğraştığı gibi boş didişmelerle, boş çatışmalarla uğraşmaya hiç niyetli değiller. Onlar Türkiye'mizin geleceğiyle ilgili çok daha doğrudan çalışmak istiyorlar. Yeter ki biz bu sistemleri, bu teşvikleri el birliği içinde bütün toplum olarak ortaya koyabilelim.
Hı hı.
Kamu yönetimi bunları ortaya koyup destekleyebilsin.
Hı hı. Yeter ki uygulamaya geçebilelim, değil mi? Maddeler sadece kağıtlarda yazılı kalmasın.
Evet, evet.
Uygulamaya da geçelim. Peki Antalya halkı bunu nasıl gördü?
Çok bir kere katılımcı oldular. Mesai saati içinde olmamıza rağmen, işte 750 kişilik salonumuz hemen hemen doldu.
Geldiler.
Çok az boşluklar vardı ve gelenler de hep eğitim, ciddi eğitimciler, bir kısım veliler, bir kısım öğrenciler. Biz çok geniş sosyal medya duyurusu yaptık ama işte bir okulu boşaltıp da getirmedik asla. Kaç kişi gelirse gelsin ilgilisi gelsin. Kaç kişi gelirse gelsin söz söyleyecek kişi gelsin. Yapay bir asla o işlere hiç girmedik.
İnsanları otobüslerle taşımadınız yani.
Yine de 500-550 civarında insan geldi ve çok kişi söz aldı. Harika bir forum oldu. Hem Muratpaşa'mıza hem Antalya'mıza hem bütün Türkiye'mize hepimiz eğitimin bir yerindeyiz.
Evet.
Veli olarak, öğretmen olarak, çocuk eğitim temel sujesi öğrenci olarak herkes eğitimle ilgili. Dolayısıyla herkesin de farkında olduğu bir alan. Biliyorsunuz bazen mizah konusu bile olur bazen. Çünkü çok sık kullanıldığı için bence yanlış bir mizah ama yapılabiliyor. Eğitim şart derler yani şeye. Ama işte gerçekten de doğru. O anlamda Muratpaşa halkının da çok memnun olduğunu etkileşimlerimizden görüyoruz. Bütün Türkiye'ye ışık tutuyoruz. Bütün Türkiye'ye önderlik ediyoruz bir anlamda.
Evet. Peki milli melek yatırımcılar gerekli mi bu proje içinde?
En eksik olan o. Eğer kamu yönetimi Türkiye genelinde hali vakti yerinde insanları, Türkiye genelinde yenilikçi, yaratıcı, iş fikri üreten insanları finanse etmeye teşvik etseler, inanın 10 yıl o iklimi sürdürelim yoğun ciddi bir şekilde, bu ticari tablo, dış ticaret tablosu tam tersine döner.
Hı hı.
255 milyar dolar ihracat, 361 milyar dolar ithalat olacağına tam tersi olur. Sadece 10 yıl Türkiye bu işte sebat etsin, yoğun bir şekilde kamuoyuyla, özeliyle, yerel yönetimleriyle bir seferberlik halinde bunu yaşayalım. Türkiye'nin kaderi değişir, demokrasisinin kalitesi değişir.
Başlatın başkanım, Antalya'dan çıksın sesimiz.
Biz işte cürümümüzle sınırlıyız. Esas Türkiye'mizin topyekün bir seferberlik halinde bunu yapması lazım. Biz o fikirleri geliştirmeye çalışıyoruz.
Önce olma yolunda ilerliyorsunuz başkanım.
Öncü olmaya çalışıyoruz.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz. Var mı başka söylemek istediğiniz?
Ben teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için.
Bu sırada forumda sadece eğitim değil, işte göçten eğitime birçok konu var.
Devam edecek her an.
Devam edecek. İsterseniz buradan da çağrı yapın. Hem Antalyalılar hem de Türkiye duysun. Eğitim sonrasında başka hangi konuyu ele alacaksınız bundan sonrakinde?
13 Ekim saat 14'te bütün ilgilileri, sadece Muratpaşalıları değil, Muratpaşalı komşularımızı elbette ama Türkiye genelinde göç konusunda söz söylemek isteyen bütün insanlarımızı Türkan Şoray Kültür Merkezimize bekliyoruz. 13 Ekim saat 14.
Pekala. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz katıldığınız için.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.